Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün e, size önemli bilgiler sunacağım. Özellikle e, birçok arkadaşım olsun, birçok çevremdeki insanlar e, indikatörlerle iş yapmakta. E, özellikle arkadaşlar benim size bu konuda çok ciddi uyarılarım olacak. Ben yaklaşık on seneden beri e, finans piyasalarında alım satım işiyle uğraşıyorum. E, ilk başlarda ben de Forex'le başlamıştım al sat yapmaya. O zamanlarda daha amatör olduğum için, daha biraz daha toy olduğum için pek çok insan indikatörlere bakmam gerektiğini, indikatörlerin e, çok işe işime yarayacağını söylemişlerdi. Hatta şöyle düşünüyorlardı e, ki ben de öyle düşünüyordum ilk başlarda. Yani bu borsa ya da e, diğer finansal piyasalar bir savaş gibi düşünüp indikatörleri de bizim e, silahımız olarak e, düşünmemi sağlamam, düşünmemi istiyorlardı. Fakat durum e, yani gün geçtikçe öyle olmadığını anladım arkadaşlar. Bence indikatörler tamamen bir e, saçmalık. Yani indikatör kullanmanıza gerek yok. İndikatörler her zaman e, doğru söylemiyor. Yani indikatörlere bakaraktan al sat yapmak insanı çoğu zaman terste bırakıyorlar. Ben bunları yıllarca denedim arkadaşlar. Yıllarca e, gerek e, bilgisayar ortamında bu program yazdırarak, kendim de yazdım programlarını, gerek e, manuel takip ederek hepsinde hiçbir kazanç, hiçbir fayda sağlamadı arkadaşlar bunlar. O yüzden yeni başlayan özellikle arkadaşlarıma tavsiyem indikatörlere dikkat edin arkadaşlar. Belli başlı e, şeyler kullanmanız yeterli. E, örneğin en çok işinize yarayacak olan e, şeyler trend takibi arkadaşlar. Sadece hareketli ortalamalara bakıp destek dirençlerden e, faydalanmanız yeterli olacaktır bu konuda. E, benim size dediğim gibi en önemli uyarım indikatörlerin hepsine güvenmeyin. Piyasada o kadar çok indikatör var ki ben bunların hepsini A'dan Z'ye hepsini denedim arkadaşlar. Bizzat belki bir buçuk iki yıl boyunca sadece bunları denemekle e, vaktim geçti. Birçok zaten repeat arkadaşlar, yani e, düzeltme veriyor sonradan. İndikatör kendini e, değiştiriyor. O yüzden indikatörlere kesinlikle güvenmeyin. Sizin e, güvenebileceğiniz arkadaşlar belli başlı şeyler var. Sadece şunlara bakmanız yeterli olacaktır. Destek, direnç ve hareketli ortalamalar yeterli arkadaşlar. Ee, onun dışındaki indikatörlere bakmanıza hiç gerek yok. Zaten e, şu an öyle bir piyasadayız ki hareketli e, ortalamalar bile e, yani gerçekten güvenilirliği kanıtlanmış indikatör bile e, uymuyor arkadaşlar piyasaya. Çünkü niye? Çünkü e, piyasada artık teknik işlemiyor arkadaşlar. Özellikle şu son dönemlerde kimse tekniğine güvenmiyor. Kimse teknik teknikle bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar fakat hep e, yanılıyorlar. Hep işte e, sonucunda biz size böyle demiştik ama böyle oldu. İşte e, yanılmışız. İşte ben bu piyasayı ben de e, göremiyorum gibi e, ekranda insanları izliyorsunuz ya da yorumluyorsunuz. Ben de takip ediyorum tabii birçok e, insanı. Ben de kendimce yorumlar yapıyorum. Fakat dediğim gibi bu dönemde özellikle indikatörlere bakmayın arkadaşlar. Bakacağınız tek şey destekler, dirençler, bir de bakarsanız hareketli ortalamalar. Hareketli ortalamaları da çok uzun e, aralıklarda ayarlamamanız sizin için daha iyi olacaktır. E, o yüzden bunlara çok dikkat edin. Bir diğeri de e, son dönemde arkadaşlar e, saçma sapan mesajlar geliyor telefonlarınıza. Özellikle piyasaya yeni girecek arkadaşlar için e, söylüyorum bu söyleyeceklerim şimdi. E, arkadaşlar biliyorsunuz ki Forex çok riskli. Benim size tavsiyem kesinlikle e, Forex, Viop gibi şeylere e, güvenmemeniz. Çünkü ondan elde edeceğiniz yani o e, gelir, bugün beş gelir elde ediyorsunuz, beş kuruş kazanıyorsunuz. Yarın on kuruş geri veriyorsunuz. Çünkü e, yani etrafımda bunun gibi binlerce insan var, yüzlerce insan var bu şekilde zarara uğramış. O yüzden e, Viop ya da Forex yerine kesinlikle cebinizdeki parayla, yani gerçekten reel olan parayla e, alıp satmak her zamankinden daha mantıklı olacaktır. Hani çok bir param yok e, benim, o yüzden kaldıraçlı işlem yapıyorum derseniz de arkadaşlar paranız cebinizde dursun. Yani bence biriktirip e, al sat yapmak daha mantıklı. Çünkü cebinizdeki parayı da kaybetme olasılığınız çok yüksek. O yüzden bu konuyu özellikle siz de dikkat gösterirseniz sizin için daha kazançlı çıkacaktır. Ee, şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar bu konu hakkında. Ee, tekrar bununla ilgili güzel bir video, güzel bir e, çalışma yapacağım. Bu ilk videomuz olsun bu şekilde. İnşallah dinlersiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.